Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin bana sormuş olduğunuz soru, yani yüzde doksan dokuzunuz sabah kalkıyorum yüz tane mesajı varsa doksan ya da doksan beş tanesi abi neden owo'dan ban yedim? Bunu cevaplayacağım yani çünkü artık herkes soruyor. Şimdi arkadaşlar benim videolarımda izletmişseniz yani görmüşsünüzdür ki yeni başlayanlar daha iyi, daha iyi anlaması için ben yeni hesap açıyorum. Yani çünkü mesela ben bu hesapta V Z U atsam bir sürü hayvan, V inventory atsam bir sürü işte gem, V W atsam işte bir sürü adını sen söyle e, item falan filan var. Milletin kafası karışmaması için en baştan bir hesap açma mantığıyla ilerledim ben. Amacım daha iyi yardım etmek, daha iyi anlatmaktı. Lakin ee, bir arkadaşımız, bizi izleyen bir arkadaşımız gidip orada bizi şikayet etmiş. Gittim ben baktım. Bizi şikayet etmiş. İşte neymiş? Yeni hesap açıyormuşum. Ondan para kasıyormuşum. Kendime atıyormuşum. Carttır curttur. Açıklamasını yaptım. Dedim böyleyken böyle yeni hesap açıp kendime kas, kendime para atmıyorum. Ben millet iyi anlaması için en baştan temel olarak gösteriyorum falan filan. Ee, moderatörler hiçbir alta yaramadı. Yok işte kurallara aykırı. Yok kurallarda yeni hesap açmak yasak. Carttır curttur gibi bir sürü laf yedik. Hesabımız açılmayacak yani. Yani görmüş olduğunuz bu hesap, içinde on milyon olan hesap G G. Yok yani hesap gitti. Ee, haliyle <clears throat> Instagram çekilişi yapacaktık. Hesapta iki patron da vardı. Ticket olarak verilecek. E, işte Instagram çekilişi falan filan yapılacaktı. Yapamadık. Allah'tan geçen Instagram çekiliş kazanlarına verebildik yani. Ondan önce olsaydı bu olay yapıp yutmuştuk. Yani arkadaşlar hesap gitti. Bir adam geldi. Adını sen söyle. Bir adam geldi. Lak diye şu videoyu attı. Bizi banlattı. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar benim param gitmesi bana koymadı. Hesabımın gitmesi bana para, hesabın gitmesi bana koymadı. Zoo'nun gitmesi bana koymadı. Bana koyan tek şey öğrenmek için gelen bir kişinin beni şikayet etmesi. Hani ben burada zaten parayı ben kullanmıyorum ki. Parayı ben geliyorum abi. Giriyorum çekilişe. Nerede? Çekiliş etine çat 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 böyle durmadan çekiliş atıyoruz biz. Ben tabii fakir olduğum için şu an. Her, benim yerime millet atıyor. Yani bir de yeni hesap açtım. Ondan devam edeceğiz. Yani ama daha iyi oldu ha bu arada yeni hesap açmam. Artık yeni hesap açıp millete anlatmayacağım. Direkt yeni zaten açılmış hesapta anlatacağım. Hani durmak yok. Devam edeceğiz. Anlatacağız arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Bu insanları seviyorum yani. Arkadaşlar her zamanki yaptığımız gibi sormak istediğiniz soru varsa altta Discord linkimiz var. Tıklayıp gelip sorabilirsiniz. Çekilişlere, etkinliklere katılabilirsiniz. Bu arada gelen arkadaşlar mümkünse ekstra rollerden buradan çekilişi, etkinlik avcısı rolünü alsın. Çünkü biz everyone atmıyoruz. Yani çekiliş yapıyorsak çekiliş avcılarını etiketliyoruz. Adını sen söyle. Etkinlik yapıyorsak etkinlik chat nerede?
Heh. Etkinlik yapıyorsak etkinlik avcılarını etiketliyoruz. Yani o rolü alsanız daha iyi olur. Yani kaçırmazsınız. Haberiniz olsun şimdiden. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Yani gitti hesap. <laughs> Sağlık olsun. Yeni hesapla karşınızda olacağız Allah izin verirse. Instagram çekilişleri biraz aksayacak. Kusura bakmayınız. Özür dileriz şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.